Üzerine film yıldızının isteği üzerine ticari hale gelen askeri bir otomobilden on üç kilogram patlayıcıya dayanabilen devasa kamyonlara kadar bugün Amerikan ordusunun inanılmaz araçlarına göz atacağız. Orta taktik araçlar. Birleşik Devletler Ordusu'nun omurgasını oluşturan F M T V veya Orta Taktik Araçlar ailesidir. Bu büyük yük taşıyıcı kamyonlar Amerikan ordusunun çeşitli yüklerini taşımadaki rolleri nedeniyle ordunun sorunsuz çalışmasını sağlamak açısından önemli bir unsurdur. Başlangıçta on yedi farklı varyanttan oluşan bu kamyonlar ortak bir şasiye sahiptir. Ancak çok çeşitli amaçlara ve taşıma yüklerine uyacak şekilde değiştirilmiştir. Günümüzde onlarca farklı orta taktik araç var. Farklı aletler, koltuklar ve iki buçuk ila on ton arasında değişen taşıma kapasiteleriyle donatılmıştır. M Q bir C Gri Kartal. General Atomics Aeronautical System'in M Q bir C Gri Kartalı orta irtifa, uzun süreli savaş görevleri için tasarlanmış insansız bir uçaktır. Başlangıçta Amerika ordusunun iki bin ikideki insansız hava aracı yarışmasında yarışmak için yaratıldı. General Atomics ürünlerinin bir sonucu olarak bir hükümet ihalesi kazanmayı umuyordu. Northrop Grumman Hunter ikideki tek rakiplerini geride bıraktılar ve iki bin on üç itibariyle General Atomics Amerikan ordusu için yetmiş beşten fazla bireysel model geliştirdi ve yüz elli ikisi daha üretimde. Şimdiye kadar M Q bir C Gri Kartal projesine dört nokta yedi milyar dolardan fazla para harcandı ve Amerikan ordusu bu yatırımı kullanıma sokarak iki bin onda Afganistan'dan bu yana görevlerde Gri Kartalları konuşlandırdı. Humvee'ler. Ünlü aktör, politikacı Arnold Schwarzenegger'ın bin dokuz yüz doksan ikide ilk satın almasının ardından ana akım rotasyona giren sivil versiyonlar tarafından popüler hale getiren Humvee, bin dokuz yüz seksen üçten beri Amerikan ordusuna hizmet ediyor. Bu geniş araçlar başlangıçta ciplerin ve çeyrek ile bir nokta yirmi beş ton arasında değişen diğer hafif taktik araçlarının yerini almak için yaratıldı. Humvee terimi araçların tam ardından seleflerinin çoğunun görevlerini yerine getirebilen, her şeyi yapabilen bir araç rolüne atıfta bulunan bir terminoloji olan yüksek hareketlilik kapasiteli çok amaçlı tekerlekli araçtan türemiştir. Bugüne kadar bu araçların iki yüz seksen bir binin üzerinde üretimi yapılmış ve düzenli olarak çalıştırılmaya devam etmektedir. iki bin on birden beri mevcut zırh özelliklerine sahip bu Humvee'lerden sadece biri iki yüz yirmi bin dolarlık bir fiyat etiketine sahip. M H altı Little Bird.
Gözlem, devriye, yerleştirme ve çıkarma, derin hava desteği ve ileri hava kontrolünde uzmanlaşmış M H altı Little Bird, Amerikan ordusu hava filosunun önemli bir parçasıdır. M H altı, bin dokuz yüz altmış yılında hizmete giren başka bir hafif gözlem helikopteri olan O H altının yerini almak üzere yaratıldı. bin dokuz yüz altmış üçte ordu, değiştirilmiş prototipleri test etmeye, O H altının motorunu daha yüksek hız ve manevra kabiliyeti için yükseltmeye yaratıldı. Yükseltmeye hazırdı. Allison T altmış üç A beş A motorlu bir yükseltilmiş model diğer prototipleri geride bıraktı ve bin dokuz yüz altmış beşte Amerikan ordusu bin üç yüz ayrı helikopter sipariş etmeye hazırdı. Bu silahsız helikopterler silahlı muadili A H altı ile birlikte başlangıcından bu yana her büyük militarist girişimde kullanıldı. O zamandan beri farklı silah ve taktik teçhizatı ile donatılmış bir düzeneden fazla farklı versiyonu üretildi. C H kırk yedi Chinook. bin dokuz yüz altmış yılında Boeing tarafından satın alınmadan önce Rotorcraft şirketi Vertol tarafından geliştirilen C H kırk yedi Chinook, Batı dünyasından çıkan en ağır kaldırma helikopterlerinden biridir. Adını günümüzde Washington'ın Kızılderili kabilesinden alan bu helikopter, yüksüz on bin kilogram ağırlığındadır ve maksimum kalkış ağırlığı yirmi iki bin kilodur. Saatte üç yüz on dört kilometre saat maksimum hızla gökyüzünde hız yapabilir ve Amerika ordusunun en hızlı helikopterleri arasındadır. Bu uçakların bin iki yüzden fazlası Amerika'da ve Birleşik Krallık Kraliyet Hava Kuvvetleri'nde birim başına otuz sekiz milyon doların üzerinde bir maliyetle hizmet vermek üzere inşa edilmiştir. M A T V Oshkosh. M A T V, Sugar veya Buffalo gibi mayına karşı korumalı araçların koruma yeteneklerini Humvee'lerin hareketliliğiyle birleştirmek için üretildi. on iki bin dört yüz kilogram ağırlığındaki araç iki bin dokuz yılında üretime girdi ve bugüne kadar her biri dört yüz yetmiş bin dolar fiyat etiketi ile on bine yakın üretildi. M A T V bir sürücü, üç yolcu ve bir nişancı ile birlikte maksimum bin sekiz yüz kilogram yük taşıyabilir. Tavana monteli silah, duruma bağlı olarak uzaktan veya manuel olarak çalıştırılabilecek şekilde tasarlanmıştır. Manuel kullanım, topçulara Milan anti-tank güdümlü füze fırlatıcı ve M iki yüz kırk makineli tüfek gibi silahlara erişim sağlarken uzaktan kumanda seçeneği, ortak uzaktan kumandalı silah sistemi anlamına gelen Kraus adlı bir cihazı kullanır. M bin yüz on yedi Guardian. Komando araç ailesi olarak da bilinen M bin yüz on yedi Guardian, personeli savaş ortamlarında korumak için tasarlanmış bir zırhlı güvenlik aracıdır. M K on dokuz bomba fırlatıcı, M iki H B Browning makineli tüfek ve M yirmi dört O H Orta makineli tüfek ile donatılan bu ağır zırhlı kara gezgini Afganistan ve Irak'ta hizmet verirken Amerikan askeri polisi ve konvoy güvenliği tarafından belirgin bir şekilde kullanıldı. Bu devasa araç yaklaşık on üç bin dört yüz kilogram ağırlığındadır ve dört yüz yetmiş beş mil mesafeye kadar olan operasyonlarda beş kişilik bir ekip taşıyabilir. Guardian küçük silahlardan, mayınlardan ve el yapımı bombalardan gelen ateşi idare edebilir ve roket güdümlü el bombaları tarafından vurulduktan sonra bile devam edebilir. Eğimli ve zırhlı yüzeyleri sayesinde çoğu kez bu bombaları saptırır. U H altmış Kara Şahin. Adını tarihi Sauk Amerikan savaş liderinden alan Kara Şahin, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda hizmete girdiğinden beri Amerikan ordusu operasyonlarında önemli bir rol oynadı. Bu Sikorsky uçak yapımı helikopter Afganistan, Grenada, Irak ve Somali gibi ülkelerde Amerikan kuvvetleri adına eylem gördü. Bu araçlardan bugüne kadar yaklaşık dört bin adet üretildi ve Amerikan ordusuna ek olarak Japonya Öz Savunma Kuvvetleri, Kolombiya Silahlı Kuvvetleri ve Kore Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri tarafından da kullanılıyor. Bu çift motorlu, dört kanatlı uçakların her birinin satın alınması ortalama yirmi bir nokta üç milyon dolara mal oluyor. Sikorsky'nin büyüyen uluslararası müşteri tabanının yanı sıra farklı Amerikan ordusu uzmanlık gereksinimleri karşılamak için düzinelerce Kara Şahin varyantı yapıldı. Stryker. Stryker araç ailesi, roket güdümlü el bombası saldırılarına karşı koruma amaçlı özel bir katman olan iki bin iki yüz kilodan fazla çıta zırhı ile donatılmış sekiz tekerlekli tank karşıtı savaş araçlarıdır. Bu ağır hizmet taşıtlarının iki bin iki yılında General Dynamics Land System'in Kanada bölümü tarafından üretilmesi birim başına üç milyon dolara mal oldu. Ertesi yıl araç başına maliyetler bir nokta kırk iki milyon dolara indirilebildi. Ancak iki bin on iki itibariyle bu devasa askeri araçlar parça başına dört nokta dokuz milyon dolara mal oldu. Stryker'lar on sekiz ila yirmi ton ağırlığındadır ve çeşitli arazi ve engellerden geçerek dört veya sekiz tekerlekten çekişli olarak sürülebilir. Savunma yetenekleri için bu araçlara yüz beş milimetre M altı sekiz A iki topu, kırk milimetre M K on dokuz bomba fırlatıcı, otuz milimetre M K kırk dört Bushmaster iki silahı veya yedi nokta altmış iki milimetre M iki yüz kırk makineli tüfek gibi çeşitli makineli tüfekler ve diğer silahlar takılmıştır. Cougar. Kuzeni Buffalo kadar büyük olmayan bu mayına karşı korumalı araç, patlayıcılara ve küçük silahlara karşı koruma konusunda uzmanlaşmış bir piyade taşıma aracıdır. Cougar, tekerleklerin altı on üç kiloluk T N T patlamalarına ve alt takımı altı kiloluk T N T patlamalarına dayanacak şekilde inşa edilmiş dört yüz yetmiş beş bin dolarlık bir kara aracıdır. Amerikan ordusu Cougar'ı iki bin dört yılında operasyonlarına dahil etmeye başladığından beri el yapımı bombalar nedeniyle ölümler önemli ölçüde düştü. Cougar'a savaşta fayda sağlayan özelliklere ek olarak bu araç yolcuların taşınmasına yardımcı olmak için çift klima ile donatılmıştır.
Irak'taki birlikler yüz derece sıcakta üst üste giyinerek çalıştıkları için aşırı sıcak riskiyle karşı karşıya olduklarından bu önemli bir unsurdur. Binlerce Cougar Amerikan ve İngiliz ordularına hizmet eder ve birçok çeşidi dörde dört ve altıya altı modellerinde mevcuttur. Buffalo. Mayınlara dayanacak ve pusuya karşı korunacak şekilde inşa edilmiş Buffalo, Amerikan ordusunun araç armadası arasında ağır siklet bir canavar. Patlayıcı cihazların imhası için kullanılan büyük mafsallı kol ile altı tekerlek üzerinde çalışan bu canavar araç, yirmi bin kilonun üzerinde ağırlığa sahip ve maksimum yirmi beş bin dört yüz kiloya kadar yük taşıyabiliyor. Buffalo patlayıcıların patlama kuvvetini araçta bulunanlardan uzağa yönlendirmek için özel olarak tasarlanmış bir yenilik olan V şeklinde tek gövdeli bir şasiye sahiptir. Bu listedeki diğer bazı araçların aksine orduda çok az Buffalo bulunur. Haziran iki bin sekizde ordunun yurt dışındaki çabalarında el yapımı bomba gibi tehlikeler giderek büyüyen bir sorun haline geldiğinden iki yüzüncü Buffalo Amerikan ordusuna teslim edildi.